Günaydın kızım. Servisimi kaçırdın. Okey, bugün okula gitmiyorsun o zaman. Al bakalım bu aylık harçlığın. Az mı? Evet, vergilere zam geldi. Haliyle bu senin harçlığına da yansıdı. Suçu bana atma. Kızımız ilk reglini mi oldu? Hemen ilk regl partisi düzenliyoruz. Ne? Oğlumuza sünnet düğünü yaptık. Bu evde cinsiyet ayrımcılığına yer vermiyoruz. Hemen parti malzemeleri almaya gidiyoruz. Efendim kızım. Bu gece arkadaşına mı kalmak istiyorsun? Annen ne dedi? Babana sor dedi. O zaman sorunun cevabını biliyorsun. Yarın kaçta alayım seni? Efendim oğlum. Dünyaya nasıl mı geldin? Kazayla. Ne? Her gün daha da kötüleşen dünyayı isteyerek çocuk getireceğimi mi sandın? <laughs> Kızım niye üzgünsün? Erkek arkadaşın çok duygusal olduğunu mu söyledi? Geçen gün tuttuğu takım kaybetti diye sinir krizi geçiren kendisi değil miydi? Bir topa bu kadar üzülüyorsa bu ilişkiyi bitirme zamanınız gelmiş. Neyin var oğlum? Oje sürdüğün için seninle dalga mı geçiyorlar? Bir söz vardır, kedi ulaşamadığı yere pis dermiş diye. Senin seviyene çıkamayacakları için seni indirmeye çalışıyorlar, salla. Efendim kızım. Yorgun musun? Al kahve iç. Biliyorum beş yaşındasın ama bir yerden başlaman lazım. Kızım selam. Babalar günü hediyen çok güzeldi. Teşekkürler. Ben de sana bir hediye aldım. Neden mi? E sen olmasaydın ben baba olamazdım ki. O yüzden bence sen de bugün bir hediyeyi hak ediyorsun. Yemekten önce size öğrettiğim gibi dua ediyoruz. Hanginiz yapmak ister bugün? Hadi kızım sen yap.
I am healthy, I am wealthy, I am rich, I am that bitch. I am gonna go.
Bugün hep birlikte fotoğraf albümlerine bakalım. Bebekken çok çirkindim. Bir an benim çocuğum olmadığından şüphelenmeye başlamıştım. Ama neyse ki ergenlikte evrime kafa atmayı başardım.